Herkese merhaba arkadaşlar. Trafik polisi modunda bugün Los Santos kara bürünmüş durumda. Bugün farklı bir şey olması açısından en azından şöyle trafik polisi olarak araçları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Araçlarda e, sürücülerin sürücü belgeleri, araçların herhangi bir eksikleri, kar lastikleri olup olmadığını da kontrol edeceğiz. Havayla da alakalı olsun diye böyle söylüyorum. İnşallah güzel bir video olur. Şimdi şöyle kontrollerimize başlayalım. Arkadaşlar araçların mod yapımcılarını videonun açıklama kısmında göreceksiniz. Farklı şeyler de indirdim. Aracın içinde göreceksiniz. Şu an e, karlı modda oynadığımız için yolları göremiyorsunuz. Grafikleri falan düzelttim. İnşallah direksiyon falan da alırsak e, şu an indirimde gibi, bakalım inşallah alırsak daha da güzel olacak. Daha da güzel videolar çekeceğiz inşallah. Şöyle başlayalım. Biz trafik polisi olarak devriyemize. Bazı araçları durdurabiliriz. Bir yerde de ona göre sonra denetim yapacağız zaten. Oğlum üşüdüm lan ve karı görünce kendim üşüdüm ha.
elli sekiz yirmi iki merkez suçlu yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört başka da olay yok.
Dur ablacığım. Dur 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 dur. Yavaş ol yavaş. Şu öndekini bir alalım abi. Bastı, fena bastı da. Dur şuna bir sinyal çakalım abi. Dur dur. Oo, ne yapıyor bu ya? Dur bakalım ne diyecek şimdi. Biz yukarıdan sinyali verdik ama. Gel buraya kardeşim. Şunu ben bir kenara çekeyim arkadaşlar. Hah. Gelmesi lazım benim yanıma. Şurada kenarda bir işlem yapacağız. Gel şöyle, gel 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 gel. İnelim abi. Beyefendi merhaba, iyi günler. Ee, aracın evraklarını ve ehliyetinizi alabilir miyim? James Earl. Aracın sahibi de James Earl. Peki şöyle tabletten bakmamız lazım.
yirmi beş yirmi dört merkez Müftü Mahalle son durumlarına.
Bir saniye, ben tableti nereye koyayım? Ha, tableti. Tableti alalım abi.
Bakalım adamın cezaları. Şimdi biraz önce zaten araçla kaza yaptı. Dikkatsiz araç kullandı. Neredeyse kadını eziyordu. Ee, yol hakkı onun olmasına rağmen kazaya sebebiyet vermedi. Orada çarptı ama birine çarptı. Şey, aa, arkadan aracı çarptı. Dur bakayım. Hatta yanlış geçiş de yaptı. Yani bizim olduğumuz taraf düzdü. Bu sol taraftan geldi arkadaşlar. Bunlardan bir ceza yazacağız zaten. Alkolü var mı? Bir de onu soralım. Onlara bakalım ya. Şöyle bakalım. Önce geri çıkalım abi. Tamam beyefendi. Şöyle yapalım. Ee, alkol kullandınız mı? Hayatımda hiç alkol içmedim yemin ederim diyor. Peki uyuşturucu madde kullandınız mı? Ee, bir dakika dur bakalım. Neden tehlikeli araç kullanıyorsunuz beyefendi? Acemi şoförüm. Peki o zaman şöyle yapalım abi. Ee, ben bu arkadaşın alkollü olup olmadığına inanmıyorum. Bir alkol testi yapacağız. Şimdi şöyle testimizi yapalım. Teşekkürler.
elli yedi yirmi iki merkez olayımız yoktur.
Allah Allah, adam doğru söylemiş. Alkol yok arkadaşlar. Bir de uyuşturucu testi yapalım.
Thanks.
Vallahi adam doğru. Yani hiçbir şey olmamış. Geç kardeşim sen devam et, devam et, devam et. Tamam o zaman dediğim gibi bizim yazacağımız işlemler belli. Şuradan arkadaşlar dediğim gibi dikkatsiz araç kullanmak, ee, yanlış geçiş. Onun dışında belge cezaları yok herhalde. Belgelerden herhangi bir ceza yoktu. Tamam, bunları yazabiliriz. Şöyle cezayı yazalım. Tamam, üç yüz elli lira ceza yediniz beyefendi. <clears throat> Şöyle yapalım. Tamam, gidebilirsiniz. Biz gidelim abi araca. Biz devam edebiliriz. <clears throat> Adamı gider ayak haşladık ya. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar karlı mod biraz daha değişik oldu. En azından böyle farklı e, şeyler <laughs> görmemiz açısından en azından. Normal devreye de atacağız yani zaten normal günde. O zaman grafikleri daha da iyi göreceksiniz. Daha farklı şeyler olacak. Yani daha farklı görüntü var. Bu öndekinden mi geliyor bu ses habire? O değil, o akıllanmış artık. Ceza yedi ya. Ceza yedi artık, o kafa kendine geldi onun. Şunun yanından geçelim abi.
yirmi altı otuz dört merkez Kurtuluş Kavşağı sanırım normal.
Devam edelim. Biz anonsu açmış mıydık ya? Şuradan bakayım da. Ah, yakınlardaki kapalıymış arkadaşlar. Onu açalım. Anons gelirse anonslara da gideriz. Sadece araç kontrolü yapmayalım. Abi ön... bunlar niye kırmızıda geçti ya? Dur bakayım şunu bir takılalım peşine bir dakika abi. Gel sen benimle gel. Bakalım sinyali aldı da. Çek kenara çek, sağa çek, sağa çek. Ha, çok güzel. Dur orada dur. Tamam. Biz de şuraya girebilirsek abi. En güzeli ha. Tamam. Gel arkadaşım sen. Devam et sen, devam et, devam et, devam et. Kırmızı ışık da geçti arkadaşlar. Öndeki geçti ama onu kavrayamadık. Hemen bir anda kaçtı gitti. Beyefendi evrakları görelim. Arkadaşlar kapıdan alkol kokusu gelmiş. Bizim arkadaşın burnu orada görünüyor hemen. Tamam. Evraklar tamam. Ee, bir soru soralım arkadaşlar. Evraklarda herhangi bir sıkıntı yok. Beyefendi alkol kullandınız mı? yedi yirmi dört amirim, havalar soğuk, ısınmak lazım.
elli yedi yirmi iki merkez olayımız yoktur. Tamam.
Vallahi doğru söylüyorsun. Her taraf kar ama <laughs> bu olmuyor arkadaşım. Şimdi şöyle yapalım biz sana. Ee, bir alkol testi yapacağız. Üfle kardeşim. Üfle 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 üfle. Çok güzel. Adam ateş gibi arkadaşlar. Adam şey barut gibi arkadaşlar. Çakmağa çaksak bum. O yüzden adama hemen cezamızı e, yazalım. Tabletimiz neredeydi bizim? Abi bir alkolden e, yazacağız. Bir de kırmızı ışıkta geçti. Trafiği aksatacak şekilde önceden zaten ceza yemiş. E, şöyle bakalım abi. Evet. Alkollü araç kullanmaktan cezamızı yazalım. E, bir de trafiği tehlikeye atacak şekilde değil. Kırmızı ışık ihlali. Evet arkadaşlar. Kırmızı ışık ihlalinden de cezayı yazalım.
Şöyle. Tamam. İkisinin cezasını yazdık. iki bin lira ceza yedi arkadaşlar. Alkollü araç kullanmaktan. Ee, bir de şimdi ehliyetine de el koyacağız biliyorsunuz. Ee, önce bir araba araçtan indirelim şahsı. Şöyle beyefendi. Şöyle yapalım. Ee, siz benimle gelin. Siz benimle şöyle köşeye gelin. Hanımefendiyi gönderelim. O yanlışlıkla orada durdu. Çünkü gelin beyefendi, gelin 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 gelin. Şöyle gelsin arkadaşlar. Tamam, sen şurada dur. Bizim arkadaş başında dursun. Burada hanımefendiyi yanlışlıkla burada şey yaptık ya arkadaşlar. Ol artık be, ol be. Hanımefendi siz devam edebilirsiniz. Şu trafiği açalım abi şurada. Tamam. Bizim adam başına buyruk. Evet, dediğim gibi e, şimdi şöyle yapacağız. Arkadaşın ehliyetine el koyacağız. Artı araç çekilecek. E, önce bir cezayı verelim. Beyefendi bu yediğiniz ceza iki bin lira ceza yediniz. Artı size bir de taksi çağırıyorum. Çünkü aracınız bağlanacak. Bir dahaki seferde zaten tutuklanmanız da gerekebilir. Ehliyetinize de el konuldu. Ee, araca da bir çekici çağırayım arkadaşlar.
Tow truck. Assistance required on um, Olympic Freeway.
Valla böyle tam güzel oluyor. Yani e, trafik polisine yakışır görevler gelince daha da iyi oluyor arkadaşlar. Yani tamam, trafik polisi bir sürü e, diğer görevleri de yapıyor ama yani genel anlamda olarak söylüyorum. Çekici gelmiyor mu abi? Ha, çekici arabayı da çekti.
yirmi altı altmış dört merkez.
Tamam abi, gelsinler.
Bölge sanırım ama.
Şuradan devam edelim. Işıklarımızı kapatalım abi.
Units reporting seventeen in uh, West Pillbox Hill. All units, we've got a Grand Theft Auto in progress on um, Del Perro Freeway.
Bir anons geldi. Hırsızlık araç anonsu geldi. Yalnız abi ne tarafta? Arka tarafta gidiyor. Bir dakika dön abi. Dön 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 dön. Kökle gazı, kökle. Altımızda şey yok. Ee, minibüs falan yok. Yetişiriz abi rahat rahat bence. Aynen burada. Vallahi bastı. Kayacak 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 kayacak. Bas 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 bas.
Dur. Dur. Lan çek kenara. Dur abi şuraya bir ekip çağıralım arkadaşlar. Destek ekip çağıralım.
We've got an officer in need of assistance in Pillbox Hill.
Şu an
Respond code three.
durmayacak abi bu tekerlere, tekerlere sıkacağım arkadaşlar. Bir ekip çağırdım ama trafik polisi çağıralım mı? Bir de trafiklerden çağıralım. Motorlu, bir dakika abi, motorlardan.
Attention all units.
Motor, motorize ekiplerden çağıralım.
Backup needed on, uh, Vespucci Boulevard.
Çek kenara çek. Aa, trafikler de geldi. Lan nereye gideceğim? Nereye? Nereye? İlla tekerlere sıktıracak. Sıkalım bari tekerleri abi. Şöyle biraz sakin bir yerdeyken aynen şuralarda. Dur. Şu, şu arada halledelim onun için. Etrafta araba olmadan. Dur. İlla var ya bizi yoracak ha. İlla bizi yoracak. Arkada ekipler var ama. Bir daha sıkalım abi. Tekerlere bir daha. Bir daha bir daha. Tamam. Tamam, motorlu ekipler de var orada. Sakin, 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 sakin. Yat yere yat, yere yat, yere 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 yere. Yat yere. Bas abi sen kelepçeyi. Araç kırk, Trabzon, Fatsa, Erzincan on yedi. Bir şey yapalım abi. Ne onun adı? Soralım bakalım. Doğru araç mı? Anons geçilen evet.
Target vehicle license plate We have four zero Tom Frank Edward Niner one seven.
Sigortası yok. Bir de bu aracı çalmış arkadaşlar. Araç daha çalıntı olarak haber verilmemiş.
A traffic violation. Approach with caution.
Şunu alayım ben şöyle köşeye götüreyim. Tamam. Dur bakayım sen şurada. Arkadaşım sen başında bekle şunu. Şu aracın içinde herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Bir bakalım bir. Ondan sonra bunu da gönderebiliriz. Düdük, çorap, anahtar vesaire. Tamam, bu araç sahibine bunu şey yapacağız. Aracın sigortası yok gerçi ama çekilsin.
Tow truck. Assistance required on, um, Popular Street.
Şimdi bu şahsın icabına bakalım. Tamam, buraya bir ekip çağıralım arkadaşlar. Sen dizlerin üstüne çök.
Assistance required on Popular Street.
Bekle burada.
Evet, minibüs de geliyor. Alacaklar götürecekler hırsızı. Bu kızı da hiç sevmem ha. Hadi gel. Hadi. Biz devam edelim devreye. Vallahi bayağı bizden polis var ya gezen. Şöyle bir yerde artık bir denetim yapalım arkadaşlar.
We've got La Mesa, respond code three.
Şöyle bir anons geldi ama bir de denetim yapalım ya. Denetim yapacaktık aslında. Şöyle güzel bir kenar bulalım. Şu tarafta, sağ tarafta
Eastern Strawberry.
orada bir denetleme yapabiliriz biraz. Çevirme yapalım. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şurada güzel bir yer bulabilirsek çevirme yapacak.
Required east of um
Aa, şuraya koyabiliriz aslında ha. Buradan bizi kimse de görmez. Ya da şöyle görsünler arkasını.
Lincoln
Tam şöyle kenara yaklaştırayım da. Trafiği engellemesin ha.
ninety-nine.
Işıklarımızı da yakalım. Bir şey lazım. iki üç tane duba lazım bana. Şunlardan.
yetmiş beş elli üç merkez. Bu araçtan çanta hırsızlığı konu gerçekleşmiş efendim.
Bunlardan iki üç tane yola koyayım.
Gerekli işlemi yapıyoruz tamam. Anlaşıldı.
Burada bir kış lastiği falan filan kontrolü yaparız ayrıca.
Citizens reporting a Grand Theft Auto on uh Mirror Park Boulevard.
Geç geç. Adam sağa dönecek oğlum. Kahveci. <laughs> Adam kahvesi düştü. Adamın kahvesini düşürdük ya. Dur dur dur. Onu kontrol edelim zaten. Şöyle. Otobüsü engel olmayalım da. Bir tane de şuraya bırakayım abi. Bir tane de ileriye. O şeyi kontrol edeceğiz. Ne onun adı? Tamam o geldi zaten. Tamam gelsin bırak. Silah. Vay, silahımızı alalım elimize.
Attention all units. We have a criminal resisting arrest on Del Perro Freeway.
Beyefendi iyi günler. Aşağı inelim aşağı. Kimliğinizi alayım. Trafik kontrolü uygulaması yapıyorduk. Tam da ilk müşterimiz sizsiniz. <laughs> Sizle başladık. Ne şanslısınız be. Tim Carter hakkında herhangi bir arama vesaire bir şey var mı? Herhangi bir şey yok. Ee, Tim Carter'a bir soru soralım arkadaşlar.
Bir dakika dur bakalım. Önce bir şeye bakalım da arkadaşlar. Ne bunun adı?
Oh, what's up, Xavier?
Tabletten bakalım bir adamın önceden herhangi bir şey var mı? Ehliyetsiz araç sürmekten önceden bir e, ceza almış. Topluma aykırı davranıştan bir de ön-, ondan öncesinde ceza varmış arkadaşlar. Tamam. Biz herhangi bir şey bulamadık ama e, bir alkol falan var mı? Alkol kullandınız mı beyefendi? Turp gibiyim amirim, alkol yok. Eee, <laughs> peki uyuşturucu madde kullandınız mı? Herhangi bir uyuşturucu madde? Para yok. Yok, mal da yok. O zaman eee, şöyle soralım. Tamam, biz bir seni arkadaş bir biz bir seni şey yapalım. <laughs> Biz bir seni alkol testi yapalım arkadaşım. Şöyle bizim arkadaş bir alkol testi yapsın. Plaka yirmi beş, plakayı da bir aracı bir sorgulayalım arkadaşlar.
Units reporting a suspect resisting arrest on a supply target vehicle license plate gunfire two five Nora William Robert two five two.
yirmi beş M V R iki yüz elli iki Alexander John.
Emergency. Target is ten four.
Bir şey çıkmadı mı üstünden? Yok, şey ne onun adı?
You should have a phone.
Alkol yok galiba. Tamam, alkol yok. Bir de uyuşturucu testi yaptıralım abi.
It's on a boat in Del Perro somewhere.
Bir de uyuşturucu testi yapalım.
<laughs> No traffic.
Bir de arabayı arayalım.
So cliche.
Var mı herhangi bir şey?
Thanks.
Bilinmeyen sıvı içeren şişe, kablo kesici, tükenmez kalem vesaire. Tamam, alkol de yok. Tamam, herhangi bir e, şey yok galiba. Tamam beyefendi, siz gidebilirsiniz. Gördüklerimin arasında herhangi bir şey yoktu. Aman ha, dalgınlığımıza gelip salmayalım da. Tamam, devam edin be, beyefendi.
Shit! Yeah, I was a pirate last I let up every island.
Devam et, devam et. <clears throat> Şurada bekleyelim arkadaşlar biraz.
Don't worry. Just no good high flying.
Ulan anasını satayım. <laughs> Işığı düşürüyordum komple. Şuraya gelecek olan var mı bir daha? Gel sen şöyle gel gel. Kimse gelmez buraya sen böyle yaparsan. Bak sırmanın o şeyi geçiyor, minibüsü geçiyor.
elli sekiz yirmi iki merkez suçlu
Crazy!
Şöyle dur.
yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört başka da olay yok.
Arkadaşlar böyle istediğiniz modlar olursa yazın altlarına. Dediğim gibi zaman buldukça teker teker çekmeye çalışıyoruz zaten. Sayfamızda büyüyor yavaş yavaş kanalımız. Bugün itibariyle yani kaç iki bin, iki bin yüz altmış iki abonemiz falan var herhalde. İyi. Eğer dediğim gibi devreyi şeyi de alabilirsem, direksiyonu da alabilirsem çok iyi olacak. Amazon'da baktım fiyatına. iki yüz euroya düşmüş. Normalde üç yüz elli euro mu ne? iki yüz euroya düşmüş. İnşallah direksiyon da alırsak daha da güzel olacak. Bakalım.
Paraya bağlı. Biraz ceza keselim de şunlardan para toplayalım. Gel, biri ceza kesecek araç çıkmadı ya. Şu sırman mı? Sırmanlı aracı mı bu? Hangisi bu? Durduralım abi. Bin mi? Dur bimi durduralım abi gel. Normalde bu yola girenleri bekletiyoruz ama dur bimi durduralım. Dur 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 dur.
yirmi beş yirmi dört merkez Müslüm Alem son durum normal.
Hanımefendi. Merhaba hanımefendi. Kimliğinizi alayım. Tamam siz şöyle gelin benimle de. Oğlum bak kornaya basıp durma.
Citizens report a Grand Theft Auto in progress on uh, Vinewood Park Drive.
Gel sen benimle. Gel, normalde takip ettirecektik de. Şuraya bastık gel. Kadını aldık. Kadını aldık, nereye götürüyoruz biz? <laughs> Kadını aldık götürüyoruz. Araba hırsızlığı anonsu geldi neyse. Ee, hanımefendi alkol kullandınız mı? altı aydır ağzıma sürmedim. Senin ağzına tüküreyim ben. Dur bakayım. Hayır tabii ki de canımı yolda bulmadım. Uyuşturucu madde de kullanmamış. O zaman bizim arkadaş size bir test yapsın da alkol kullanıp kullanmadığınızı görelim. Beyefendi siz ne yapıyorsunuz? Sen alkol kullansan da fark etmez ya. Sen aracı kullanmıyordun ki.
Thanks.
Çıktı mı alkol? Ahanda ahanda yakaladık. Yalancı. Ne oldu? Hani ağzına sürmedin? Nereye sürdün de çıktı bu. Seni var ya yaktık yaktık. Devlet memuruna yalan söyledi. Uyuşturucu var mı? Dur bakalım bir de soralım. Uyuşturucu da var mı diye soralım arkadaşlar. Hayır tabii ki de canımı da yolda bulmadım demişti. Zaten bunu önce de söylemişti. Bu sahtekara inanmıyorum ben. Çünkü çok sahtekar bir kadın. Bir kere yalan söyledi, bir daha yalan söyler. Ha, test et bakayım bir uyuşturucu çıksın. Alkollü araç kullanmaktan ceza yiyecek. Oğlum sen niye kullanmıyorsun lan?
Thanks.
Bu kadın alkollü madem. Tamam, herhangi bir şey çıkmadı. Yalnız ben ee, şu tabletten bakayım abi. Bu hanımefendine, hanımefendinin ee, kadının zaten silahlı banka soygunundan da aranması varmış arkadaşlar. Silah doğrultmaktan önceki cezalarını söylüyorum size. Hırsızlık, kamu malına zarar vermek, silah doğrultmak. Bre insafsız. Bre. Bre hayvan. Sen nasıl araba kulu? Bir de BİM'in arabasını sür. Nereye gidiyorsun sen? Gel bakayım buraya gel. Gel. Bas abi şuna, kelepçeyi bas.
Hope you like prison food, shithead!
Bas kelepçeyi. Beyefendi siz bu kadının neyi oluyorsunuz ya? Siz kimsiniz?
Kifflom.
Kimliğini ver bakayım. Martin Mack. Bu Martin Mack hakkında herhangi bir arama vesaire bir şey var mı?
Yo. Bir de bakalım arkadaşlar. Bir de şeyden, tabletten bakalım.
Citizens reporting a robbery at uh, Strawberry twenty-four seven Market.
Martin Mack ne ayakmış? O Martin Mack.
Merkez olayımız yoktur.
All units respond code three.
Abi adam süt gibi. Adamda hiçbir şey yok. Tertemiz. Senora Way tarafından.
yedi sekiz yirmi iki merkez suçlu yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört başka bir olay yok.
Bizim köye yakın abi. Biliyorsunuz zaten bizim köy e, sokağa çıkma yasağında da e, örnek köy ilan edildi. Yani hiçbir olayları yok. Tamam beyefendi, siz gidebilirsiniz. Hatta bu arabayı alıp siz gidin. Ehliyetiniz vardır umarım. Ehliyetiniz varsa öyle yaparsınız. Arabayı alıp gidersiniz.
Bullshit!
Hanımefendi burada kalacak. Çünkü hanımefendinin tutuklanması var. Devam et sen. Hanımefendi siz benimle gelin şöyle. Silahlı banka soygunundan cezası var. Ben niye araca bindim ya? Tabletle yapabilirdik bunu. Neyse. Ee, biz yine bu cezalarını da yazalım arkadaşlar. Alkollü araç kullanmaktan ee, ceza. Bana yalan söyledi. Onda da bir şey var mı acaba? Öyle bir ceza var mı ya? Var mı acaba? Dur bakalım. Yok ya. Neyse fark etmez. Cezasını da yazdık. bin beş yüz lira arkadaşlar. Bir de ceza yedi. Kadın Serseviç. Sırp mı la bu? Dur bakayım tamam. Oviçler. Bosnalı mı Sırp mı? Tamam neyse. Ee, şimdi cezasını verelim abi. Bir tane de şey çağıracağız buraya. Ne onun adı? Ekip çağıralım.
Assistance required on Glory Way.
Buraya gelsinler alsınlar bu kadını. Sen de dur şurada. Tamam cezanı da Allah verir zaten senin. Ne diyeyim artık. Vallahi tam da güzel insanı yakalamışız yani. Güzel güzel doğru iş yaptık. Sonunda trafik polisi olarak. Kadını alsınlar gelsinler. Bizim ceza kağıdı hazır mı? Hazır diyor ama niye çıkaramadık abi? Kadın alacak götürecek ki o yüzden mi? Neyse ya tamam. Evet arkadaşlar. Bugün trafik polisi modunda farklı şeyler yaptık.
Citizens report two eleven, uh, Vinewood twenty-four seven Market.
Yani e, şöyle söyleyeyim, kadın alınana kadar.
Respond code three.
E, kı, kış karlı yerde e, görevimizi yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. E, daha farklı şekilde videolar istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, e, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, yorum yazan arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. E, her videodan sonunda yine okuyorum. Yine bu videoda da okuyacağım. E, bu en son video, en son e, videoya yorum yazan arkadaşlardan okuyayım.
What an idiot!
Gürkan Esen sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ederim. Sen e, her zaman yorumlarını yapıyor, yazıyorsun.
Officers report a possible one forty-eight in uh, Mirror Park.
Destek oluyorsun. Mustafa Temur, Enes Güngör, Salih Karacan, Ecem Su adı güzel, İbrahim Göz, Remzi Utan. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Turkish Mod e, Sireni zaten yükledim. E, Sireni mod yapımcısı Semih Biçer biliyorsunuz. Onu da e, videonun açıklama kısmında göreceksiniz. Aracın, aracın mod yapımcısını da arkadaşlar videonun açıklama kısmında göreceksiniz. Ahmet Serin, Caner Yakut, Fatih Özdur, Ferhat Aksu, Dünya Taklidi Serdar Yaban, Muhammed Görkem Çakır, Yusuf Aydın Tu, e, Turan ama bu bizim arkadaş Veysel'di ya. Yunus Öztürk, Melih Yiğit. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Zekai el almış. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.